Sevgili kardeşlerim, 10 gün önce bir açıklama yapmıştım. Dünyada petrolün fiyatının sudan ucuzladığını, Türkiye'nin petrol bağımlısı bir ülke olduğunu, böyle bir dönemde mümkün mertebe en yüksek miktarda petrolü alıp özellikle çiftçiye parasız dağıtması gerektiğini söylemiştim. Eğer çiftçiye bu parasız dağıtılırsa çiftçi eker ve yazın Türkiye gıda sorunuyla karşılaşmaz demiştim. Bakınız, dün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı açıklama yapıyor. Amerika gibi bir ülke bile 75 milyar varil petrolü ucuz diye almış ve depolamış. Şimdi biz çok aşırı bir fiyat ödüyoruz petrole. Hükümete tekrar çağrıda bulunmak istiyorum. Neyi bekliyorsunuz? Alın bu petrolü, dağıtın çiftçiye. Çiftçi bunu tarım alanlarının ekiminde kullansın. Türkiye'de hasıla artışı olsun. Yaza biz gıda konusunda bir sıkıntıyla karşılaşmayalım. Neyi bekliyorsunuz? Amerika bile petrol şu anda depolarken, dünyanın diğer ülkeleri, uyanık ülkeleri bunu yaparken siz niye yapmıyorsunuz? Biz mecbur muyuz bu kadar yüksek fiyat ödemek zorunda mıyız? Çiftçi ekemiyor. Mazot pahalı. Tam zamanı, neyi bekliyorsunuz? Öneri, işte öneri size söylüyorum. 10 gün önce de söyledim. Hadi bir açıklama yapsın bakalım Enerji Bakanı. Ucuz petrolden ne kadar almış ve ne kadar depolanmış? Yoksa bunu kar amacıyla daha sonra satmak için mi yapıyorsunuz, milletten saklıyorsunuz? Alın bunu, dağıtın çiftçiye. Kullansınlar. Devlete bir yükü olmayacak bunun. Sudan daha ucuz. Şu anda eksiye geçmiş Amerika'da petrolün varili. Birkaç gün sonra belki tekrar fırlayacak. Beklemeyin. Enerji Bakanı'na sesleniyorum. Erdoğan'a sesleniyorum. Neyi bekliyorsunuz? Alın. Mümkün mertebe en fazla petrolü alın, depolayın ve arttığı zaman da petrol konusunda bir sıkıntı yaşamayız. Milyarlarca dolar paramızı vermeyiz dışarıya. Ve özellikle çiftçimize bunu parasız dağıtın. Benim önerim budur. Umarım dinlersiniz.